Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun'un eşi Nevin Torun'un bugün doğum günü. Nevin Torun'un arkadaşları onu sosyal medyada yepyeni fotoğraflarla doğum gününü böyle kutladılar. Biz de sizlerle gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Bakalım Cenk Torun eşi Nevin Torun'un doğum gününü kutlayacak mı? Bir sonraki videomuzda.